Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar ve salatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihil ethar ve ala cemil enbiyai vel murselinel ebrar. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbime hamd ediyorum, böyle güzel bir ilim müessesemiz var. Sizler gibi ilim taliplisi kardeşlerimiz var. Kıymetli hocalarımız var. Biraz önce Adem Hoca da söyledi. Elhamdülillah üçüncü gelişimmiş buraya. Allah daha da fazla bereket versin. Çünkü böyle ilim yerlerine gelmek bize de farklı bir enerji oluyor. Ne yazık ki ahir zamanda yaşıyoruz. Fitnelerin çok olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Böyle bir zamanda da ilmin biraz itibarı azalır. Ama ilmin itibarının, hizmetin itibarının azaldığı bir yerde siz gibi güzel kardeşlerimizin varlığı emin olun inanılmaz derecede bize bir ümit kaynağı oluyor. Onun için Allah sizi hep var etsin, hep böyle rahlelerde olmayı size bize nasip etsin. Son nefesimize kadar da Cenab-ı Hak bu aziz dinine hepimizi hizmetkar olarak kabul buyursun. Şimdi siz ilim talibi kardeşlerim zaten biliyorlar. Ben bir meseleye dikkatlerinizi çekeceğim inşallah sayılı dakikalar içerisinde. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize ahir zamanın dehşetlerinden, fitnelerinden, tuğyanlarından, tufanlarından çokça bahsediyor hadislerde biliyorsunuz. Deccal'in fitnelerinden bahsediyor, Deccal'in kimliğini anlatıyor bize ve bunlara karşı tedbirli olunması gerektiği konusunda da bize nebevi beyanları var, ipuçları veriyor. Verdiği ipuçlarından bir tanesi de Kehf suresinin okunmasıyla alakalı. Bize diyor ki cuma günleri bir hadiste cuma sabahları, bir hadiste cuma akşamları ama ekserisi cuma sabahları o Kehf suresini okuyun. Okuyun dediği zaman da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın genel anlamda uslubu böyledir. Siz hadisleri çok okuduğunuz için, bildiğiniz için fark etmiş olmanız lazım. Mesela bir hedef koysa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz önümüze, dese ki bu mümin olarak sizin hedefiniz, buraya ulaşacaksınız. Bunu dediği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman sözü burada bırakmıyor, burada bitirmiyor.
Nasıl giderseniz gidin diye bir yol bize bırakmıyor. Bu hedefi koyunca hedefe ulaşılacak yolları da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize gösteriyor. Onun için Müslümanlar olarak şu anda bir problemimiz var. İnşallah bu problemi sorgulayacağız, yüzleşeceğiz ve bundan inşallah kendimizi kurtaracağız. Bir hedef koyduğumuzda o hedef Rabbani ve Nebevi hedefse asla Rabbani ve Nebevi bir hedefe gayrimeşru vasıtalarla gidilmez. Hedefin sadece Rabbani ve Nebevi olması yetmiyor. Oraya giden yolların da Nebevi ve Rabbani olması gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de hedefi koyduğu anda bize o yolları da gösteriyor. Her şeyde böyledir. Yani inanın ki birçok meseleyi burada konuşabiliriz ama ben sadece dikkatlerinizi bir başka noktaya çekeceğim. Şimdi koydu ya bizim önümüze bir hedef. Dedi ki Kehf suresini cuma günleri okuyun dedi. Niye diye sormamız lazım. Şimdi niye diye sorduğumuzda çok ilginç bir tabloyla karşılaşıyoruz. Bugünlerde çalıştığım bir mevzu olduğu için size istedim ki bunu aktarayım. Mükerrerleriyle, tekrarlarıyla 17 tane hadis tespit ettim ben. Bu Kehf suresinin okunmasıyla alakalı. Hiçbir sure için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu kadar ısrarla bize bir şey söylemiyor. Mesela Bakara suresinin okunmasıyla alakalı, ezberlemesiyle alakalı Efendimizin bize tavsiyeleri var. Başka surelerin de var ama bu kadar ısrarla Kehf suresinin üzerinde durulması ilginç bir şey. Bizim dikkatimizin çekilmesi gereken bir mesele. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu konudaki bize bu tavsiyeleri bir şeyi ortaya koymuş oluyor. Şimdi tekrarları çıktığınızda aşağı yukarı Müslim'deki rivayetler, işte Beyhaki'nin Şuabul İman'ındaki rivayetler, bu kitapları siz benden daha iyi biliyorsunuz, okuyorsunuz da. Oradaki o tekrarları çıktığınızda ana metinler itibariyle 7 tane hadis kalıyor önümüzde tekrarları çıkınca. Bu 7 tane hadiste 3 tane temel mesaj var arkadaşlar. O kadar güzel ki bu. O da şu ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki eğer siz Kehf suresini okursanız nurlanırsınız. Yani karanlık dünyanız aydınlanır. Eğer bu Kehf suresini okursanız sükunete erersiniz. Yani iç dünyanızdaki huzursuzlukları giderecek bir yol bulursunuz.
Eğer bu Kehf suresini okursanız üçüncüsü Deccal'in fitnesinden emin olursunuz. Deccal fitne üretecek ve o fitneden emin olursunuz. Şimdi ben bunları okuyorum bir ilim talebesi olarak. Haklı olarak sizin sorduğunuz bir soruyu soruyorum ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunları dediyse bu sürede bir şey var ya. Bu sürede bir şey var ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ısrarla ve tekrarla bunu söylüyor. Dedim ki bunu tespit edebilmenin bir yolu olmalı. O yolun en önemli meselesi de ne? Ben önce hadislerden Deccal'in fitnelerini bir tespit etmeliyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in fitnelerinden bize bahsederken Deccal bizi nelerde fitnelere düşürecek? Hadisleri bir taradım böyle, bu fitnelerin hepsini bir tespit ettim. Yani aşağı yukarı 20 tane farklı aleyhissalatü vesselam Efendimiz fitneye dikkatlerimizi çekiyor. Sonra döndüm tekrardan Kehf suresine. Muhteşem bir şey gördüm, muhteşem bir şey. Orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde söylediği 20'ye yakın o fitne Kehf suresinin içerisinde 5 tane temel kıssanın aslında mesajlarıyla örtüşüyor. Şimdi 5 tane kıssa var o surede. Hatırlayın o kıssaları. Ashab-ı Kehf kıssası var. Adem İblis kıssası var. İki bahçe sahibi kıssası var. Musa aleyhisselamla Hızır aleyhisselam arasındaki kıssa var. Zulkarneyn kıssası var. 5 kıssa. 5 kıssanın içerisindeki en önemli mesajlara dikkat ettiğinizde hepsi Deccal'in fitneleri. Şimdi Deccal bizi neye fitneye düşürecek? Din üzerinden fitneye düşürecek, otorite üzerinden fitneye düşürecek. Ashab-ı Kehf kıssasının temel mesajı ne? Bir avuç o iman eden genç neye karşı mücadele veriyor? Bir otoriteye karşı mücadele veriyor. O karşıdaki mücadele verdikleri dinsiz bir toplum değil. Kendilerini Hazreti İsa'ya nispet eden ama Roma'nın o çarpık akidesinden etkilenen ve Hristiyanlığı bambaşka bir noktaya çeken, yani Hristiyanlığın o teslis inancını kabul eden, bunu da dayatan bir sisteme karşı eyvallah etmiyorlar. O kendi çarpık düzenlerine karşı o davetlerin hepsine la diyorlar o bir avuç genç ve o bir avuç genç orada Ashab-ı Kehf diye işte tarihe geçen, Kur'an'a geçen o büyük kıssanın kahramanları oluyorlar. Allah Celle Celaluhu onların üzerinden bize verdiği mesaj ne? Olur ki Ashab-ı Kehf gibi siz de yaşadığınız dünyada böyle bir din fitnesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Otorite fitnesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Böyle bir fitneyle karşı karşıya kaldığınızda sizin duruşunuz Ashab-ı Kehf'in duruşu gibi bir duruş olsun. Bu birinci kıssa. İkincisi iki bahçe sahibi kıssası.
Deccal bizi fitnelere düşürecekken en önemli düşüreceği fitnelerden bir tanesi ne? Mal fitnesi. Mal fitnesi. Mal meselesini, kazanç meselesini, rızıkta tevhidi zedeleyecek meseleyi önümüze çıkaracak. Şeytan bizi korkutacak. Şeytanın adamıdır Deccal. Deccal de bizi korkutacak. Elindekini kaybedersin, aç kalırsın, şöyle olur, böyle olur. Bir sürü korkular olacak. Allah iki bahçe sahibinin üzerinden mal fitnesine karşı da bizi uyarıyor. Ve mal fitnesine karşı da bize inanılmaz derecede önemli mesajlar veriyor. Dolayısıyla bir kıssa üzerinden yine biz Deccal'in fitnesine ait bilgileri öğreniyoruz. Üçüncü kıssa Adem İblis kıssası. Bak saydığım bu beş kıssanın dördü Ashab-ı Kehf, işte iki bahçe sahibi Hızır, Hazreti Musa ve Zulkarneyn kıssası sadece Kehf suresine geçiyor. Başka bir yerde yok. Bu dört kıssanın ana geçtiği yer Kehf suresidir. Ama Adem İblis kıssası başka yerlerde de geçiyor. Şimdi şeytanın, Deccal'in bizi düşürdüğü fitnelerden bir tanesi de yaratılış meselesidir. Yaratılışı merak edeceğiz, yaratılışa ait bir şeyler, şüpheler uyandıracak bize. Bu kadar insan nasıl dirilecek, bu kadar insan nasıl tek tek hesaba çekilecek, bu kadar insan nasıl cezalandırılacak veya nasıl mükafatlandırılacak? Bunlar hep fitneler olarak, imtihan vesileleri olarak karşımızda duruyor. Cenab-ı Hak o Adem İblis kıssasında da bu yaratılış fitnesine ait bir meseleyi bizim nazarlarımıza veriyor. Dördüncü kıssa Hazreti Musa ile Hızır arasındaki kıssadır. O kıssanın da temel mesajı nedir biliyor musunuz? İlim fitnesi. İlim de fitneye dönüşebilir. Bilgiyi, ilmi Allah'ın istediği gibi eğer elde etmezsek ve Allah'ın istediği gibi kullanmazsak onlar da fitnelere sebebiyet verir. Dolayısıyla o kıssanın üzerinden de bize o mesajı veriyor. Geliyoruz son kıssaya, Zulkarneyn kıssası. Zulkarneyn kıssası da orada, tek orada geçen bir kıssa. Allah Zulkarneyn'in üzerinden de güç, iktidar fitnesine karşı mesaj veriyor bize. Deccal'in bizim ayağımızı kaydıracağı alanlardan bir tanesi de bu. Elinize güç geçti, iktidar geçti, mülk geçti. Bu gücü, bu mülkü, bu iktidarı nasıl kullanacaksınız? Nasıl Allah'ın istediği gibi gerçekten onu kullanacaksınız ve ona hakim olacaksınız? Kolay bir mesele değil. Doğulara ve batılara hakim olan bir hükümrandan bahsediyoruz. Allah diyor ki biz onu yeryüzünde temkin ettik, onu yerleştirdik yeryüzüne ve ona çok büyük bir mülk verdik. O kadar büyük bir mülk verdik ki doğuya, batıya, kuzeye, her tarafa hükmedecek koca bir hanedanlığın, hükümranlığın sahibi oldu. Böyle büyük bir hükümranlığa sahip olmasına rağmen Deccal'in o fitnelerine karşı nasıl tedbir alınacağını ve nasıl korunacağına dair bize onun üzerinden o mesajları vererek hükümranlık, yani güç, mülk konusunda da ayağımızın kaymaması noktasında bize uyarılarda bulundu. Dolayısıyla bize Aleyhissalatü vesselam Efendimiz karşımıza bu hedefi koyunca ve bize bunu okuduğunuzda niye böyle bir şeyi size tavsiye ediyorum, o bilgiyi zihnimizde tuttuğumuzda her cuma sabahları okuduğumuz o Kehf suresinde yaşadığımız şu dünyada da deccaliyetin bize dayattığı bütün fitnelere karşı uyanık oluruz, kendimizi koruruz, tedbir alırız ve bu konuda da onun bizim ayağımızı kaydıracağı alanlara karşı biz de daha farklı bir biçimde tedbirli davranarak bu kulluk yolunda Allah'ın rızasını kazanacak şekilde hayatımızı devam ettiririz. Allah hepimize bunu nasip eylesin. Bizi bütün deccalizmden, o bir izimdir aslında, bir deccaliyetten korusun. Onların fitnelerine karşı bizi teyakkuzda kılsın. Eğer bu konuda şuurlu ve bilinçli olursak hem kendimiz korunuruz inşallah, hem de bir başkalarının korunması için de elimizden geldiğince gayret içerisinde oluruz. Cenab-ı Hak hepimize bunu nasip eylesin ve bizi bu fitnelerden emin kılsın. Ayaklarımızı dini üzerine sabit kılsın. Yeryüzünün doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde şu anda ilahi kelimetullah için gayret eden bütün mücahit, muhafız, murabıt kardeşlerimize de yardım eylesin. Hasseten Gazze'deki kardeşlerimize, o kardeşlerimizin biliyorsunuz şu süreçte çok ciddi bir biçimde duaya ihtiyaçları var. Allah oradaki kardeşlerimizin de yar ve yardımcısı olsun. Bizleri de her zaman için onların yanında durarak gerçekten imanımızın bize yüklediği sorumluluk çerçevesinde bu görevimizi ortaya koyan bahtiyar kullarından eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dua ediyor, sizden de dua bekliyorum. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.
بأنك منطقي وبيان.